Habertürk.com'dan merhabalar, ben Helin Genç. Ekonomi gündemin başlıklarını Habertürk.com Ekonomi Müdürü Selim Karahan ile konuşacağız. Hoş geldin.
Hoş bulduk Helin.
Selim, şimdi öncelikli olarak borsa ve piyasalardan tabii başlamak istiyorum.
Hı hı.
Nasıl bir haftayı geride bıraktık borsa ve piyasalarda?
Borsa İstanbul'da yükseliş trendi bu hafta da genel olarak devam etti. Haftaya pozitif bir seyirle başladı. Sadece Borsa İstanbul değil, küresel piyasalar. Bunda Fed Başkanı Powell'ın geçen hafta yaptığı konuşma etkili oldu. Jackson Hole'da ne dedi? Aslında dengeli bir konuşma yaptı. Eğer enflasyonda yukarı yönlü risk görürsek sıkılaşma adımlarına devam ederiz. Ama bunları yaparken de dikkatli davranırız. İş gücü piyasasını olumsuz etkilerini, büyümeye olumsuz etkilerini göz ardı etmeyiz dedi. Bu olumlu karşılandı genel olarak piyasalarda. Cuma itibariyle de şu anda haftalık Borsa İstanbul'da yükseliş %5,5 civarında. Tabii yurt içinde önemli bir veri açıklandı. Büyüme verisi ikinci çeyrek. %3,8 büyüdü Türk ekonomisi yılın ikinci çeyreğinde. Ki bu önemli bir, beklenen bir veriydi. Deprem felaketi sonrası nasıl bir performans gösterdiği merak ediliyordu. Beklenti 3,3-3,5 civarıydı. 3,8 geldi. Yani beklenenden yüksek bir büyüme geldi. Tabii büyümenin ana motorlarından birisinin harcamalar, yani tüketim olması bir olumsuzluk olarak kayda geçti. Ama genel olarak piyasaları olumsuz etkileyecek ya da piyasaları etkileyecek bir veri olmadı. Bunun dışında da dolarda da geçen Merkez Bankası'nın faiz arttırımından sonra yaşanan düşüşün bir kısmı geri geldi. Yani faiz kararından sonra 25'in altı görülmüştü. Bugün itibariyle yine 26.70 aşıldı dolar TL'de. Dolayısıyla aslında kısmen de sakin bir hafta geçiyor.
Sakin bir hafta.
Hı hı.
Şunu merak ediyorum ben aslında şimdi biraz belki globale doğru kaymış olacağım ama Amerikan piyasasından hep bahsediyoruz ya.
Hı hı.
Pandemi sürecinde hep şunu konuşuyorduk, işte çok ciddi enflasyon artışları olabilir.
Hı hı.
Buna karşı faiz artışları olacak ve ekonomiler resesyona girecek.
Hı hı.
Biz yani o tehlikeyi atlattık diyebilir miyiz şu anda, yoksa önümüzde hala global anlamda bir resesyon riski var mı?
Son derece canlı bir risk var. Bunu zaman içinde faiz arttırımlarının etkisini daha iyi göreceğiz. Çünkü faiz arttırımları kademeli olarak tüketimi kısıyor. Bunun da ekonomik büyümeye etkisi oluyor. Zaten bizim büyüme rakamlarımızın detayına baktığında da bunun etkilerini görüyoruz.
İthalatımız arttı çünkü bizim içerideki harcamalarımız arttı, tüketimimiz arttı. Bizim tüketimimiz niye arttı? Enflasyon yüksek olduğu için insanlar alımlarını öne çekti. Bu da tüketimi arttırdı. Ancak buna karşın dışarıda yavaşlama, durgunluk başladığı için bizim mallarımıza olan talep azaldı. Bu da ihracatı düşürdü. Bunu Türkiye verilerinde de görüyoruz. Bunun zaman içerisinde de gelişmiş ülkelerde özellikle derinleşmesi bekleniyor bu durgunluk ihtimalinin. Önümüzdeki aylarda diyeyim, son çeyrek özellikle, üçüncü çeyrek dediği son çeyrek itibariyle durgunluğun emarelerini daha net göreceğiz.
Göreceğiz. Yani aslında risk sona ermedi.
Hı hı.
Biz hala etkileri göreceğiz ve hatta ilerleyen zamanlarda daha da derinleşecek diyorsun.
Hı hı.
Peki tekrar Türkiye'ye dönmek gerekirse KKM ile ilgili bugün önemli bir veri açıklandı. 8 ay sonra ilk düşüş.
Evet.
Bunu tabii işte Merkez Bankası'nın kararına da bağlayacaksındır.
Evet, onu senle de konuşmuştuk.
BDDK'nın yaptığı açıklamaya da bağlayacaksındır.
Bu 25 Ağustos haftasında ilk defa 39 milyarlık bir düşüş oldu KKM'de ki bu en son düşüş 6 Ocak'ta yaşanmıştı. Yani 8 ay önce senin dediğin gibi. Bunda Merkez Bankası'nın 20 Ağustos kararları etkili oldu. Bankalara KKM'den dönüşüm hedefi veren. Bankalara gittiğinizde KKM hesabı açmak zorlaştı. Buna karşılık TL mevduatlarında bir artış var ama şöyle bir detay da var. KKM düşerken yabancı para mevduatında da 5 milyar dolarlık bir artış yaşandı. Yani Merkez Bankası şunu hedefliyor. KKM'den çıkacak insanlar TL mevduata dönecek ki
Kur artışı engellensin.
kur artışı, yani TL, yani şöyle diyorlar, TL ürünlerin cazibesini arttırmak amacıyla özellikle bir kur hedefi koyulmuyor yeni ekonomi yönetiminde.
Değerlensin.
Ama döviz mevduatı da arttı. Bunun nedenleri zaman içinde daha iyi anlaşılacak ama şu anda şu söylenebilir. KKM'den TL mevduata dönüşte bazı bankalar %40 faiz vermeye başladı. Ama bu şeyi kapsamıyor. Yani halihazırda TL mevduatı olana %40 faiz verilmiyor. Hatta düşük miktarlardan bahsediyorsak 10 bin liranın altında filan %20'lerde faiz veriliyor. KKM'ye de yönelemediğinde görüyoruz ki dövize bir yönelme de olmuş.
Dövize yönelmiş.
Tabii bu faiz oranlarının seyrine göre değişiklik gösterebilir önümüzdeki haftalarda.
Önümüzdeki dönemi göreceğiz. Zaten Merkez Bankası'nın yeni faizi şimdiden merak ediliyor.
Hı hı. Hı hı.
Son olarak da Bugün yine bir veri açıklandı. İTO tarafından İstanbul verisi, İstanbul enflasyon verisi.
Hı.
4 Eylül'de tabii biz şimdi Ağustos enflasyonunu bekliyoruz. TÜİK tarafından açıklanacak ama İTO'nun açıkladığı İstanbul enflasyonu ne söylüyor bize?
Hı hı.
Nasıl değerlendirmek lazım?
İTO İstanbul'daki perakende fiyatlar üstünden bir enflasyon rakamı açıklıyor.
Önemli.
Burada da Temmuz ayında %63 iken yıllık artış şimdi 74'e çıktı. Yani 11 puanlık bir artış var. Temmuz ayında TÜİK'in açıkladığı manşet enflasyon %48'di. Bu birebir tutmasa da mesela İstanbul enflasyonunda artış görüyorsak ana enflasyon, yani TÜİK'in açıkladığı enflasyonda da bir artış görüyoruz. Yani sayı tutmasa bile trend aynı oluyor. Dolayısıyla 48 gelmişti, %48 gelmişti. En son Temmuz'da TÜİK'in açıkladığı enflasyon. Ekonomistler de %56-57 civarı bir yere çıkmasını bekliyor. Zaten Merkez Bankası'nda sene sonu beklentisi 58 civarında. Dolayısıyla bu ilk işareti oldu. Yani pazartesi günde bir artış göreceğiz. Bu artışın miktarı takip edilecek. Bunun dışında aslında bu ay borsadan konuşurken bazı önemli olaylar da var. Ondan da bahsetmek lazım.
Tabii ki.
Borsayı çok etkileyecek veriler şu an için açıklanmıyor. Yani bu enflasyon verisinin de çok piyasaya önemli bir etkisinin olması beklenmiyor. Asıl dikkat edilmesi gereken şey kredi derecelendirme kuruluşlarının Türkiye değerlendirmeleri açıklanacak Eylül'de. Fitch'inki 9 Eylül, yani gelecek cuma. Bir de Moody's'inki o ay sonunda 29 Eylül'de. Burada bir kredi görünümünde düzeltme gelebilir. Hatta not artışı bile gelebilir. Bunlar beklentiler dahilinde. Bunların pozitif bir etkisi olabilir. Özellikle Borsa İstanbul'da. Tabii Eylül ayında en çok konuşacağımız olaylardan bir tanesi de 20 Eylül'deki FED kararı. Bugün itibariyle Fed'in pas geçmesi bekleniyor. Faizi sabit bırakması bekleniyor. Bu beklentinin de değişme olasılığı pek yok ama asıl her zaman olduğu gibi aslında Fed'in faiz karar metnindeki detaylara bakılacak. İlerisi için ipuçlarına bakılacak.
Şahin mi olacak, güvercin mi?
Evet, aynen öyle. Şahin mi, güvercin mi? Eylül ayı dolayısıyla hareketli geçmeye aday.
Bakalım biz de Eylül ayının ilk gününü hem bir aya bakış hem de geride kalan haftayı, Ağustos'un son haftasına da bir değerlendirme şeklinde geçirmiş olduk.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyorum katkıların için.
Rica ederim.
Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet dedim ya.